Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün çiçekli bir model çıkardım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Böyle renkler kullandım. Yazmamla aynı birebir olan altı yüz yirmi üç numara altın başak. Bu da altın başak üç yüz altmış iki numara. Leylak markası yedi yüz seksen altı numara. Bu da beyaz hanımlar. Tığım yirmi bir numara. Altı batısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de şu şekilde göstereyim. Böyle gayet güzel, hoş oldu. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Böyle modellerde ütülemesi gerçekten çok kolay. Hem de kibar bir model oldu. Renklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Modelin yapılışına hemen geçelim. Ben burada ara mesafesini, çimen kısmını dört tane böyle bıraktım. Siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Hemen ilk baştan göstereyim. İlmeğinizi herhangi bir tığ battısının içinden sabitleyip bir, iki, üç zincir çekerek başlıyoruz. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan altından kapattım. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan altından kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battısından tekrar kapatıyorum.
iki, dört, beş oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan altından kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battısından tekrar kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Hemen bir iki tane daha yapıp hemen çiçeğin yapılışına geçelim. beş zincir kapattım. üç zincir tekrar sıradaki tığ battısından kapatıyorum. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yazmanızın her tarafını bu şekilde de yapıp daha sonra çiçeklerini de yapabilirsiniz. Öyle daha kolay olur. Şimdi ben model amaçlı çıkardığım için iki, dört tane bırakıyorum. Hemen ikisinden modelin yapılışına geçelim. Şimdi sarıyla tekrar devam edelim. İlmeğimi yaptım. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen çiçeğimin yanındaki buradaki kipriğimden başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıdan hemen ilmeğimi sabitledim. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Hemen yanındaki kipriğimden kapattım. Hemen dönüyorum. Buradaki ilmeğimi de düz tarafa hemen alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Buradaki zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen zincirimin altından kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Kapattım. Buraya şimdi dört tane yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Bu şekilde dört tane kipriğimi yaptıktan sonra bir, iki, hemen şu ipimizi keselim. üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Tekrar aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar buradaki hemen sıradaki kipriğimin içinden ilmeğimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yanındakinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradakinden hemen kapattım. beş zincir kapattım. Tekrar düz tarafına çeviriyorum. Şöyle ilmeğimi de hemen düzeltip buradaki zincirimin içinden bir sık iğne ile burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Buradaki her yuvanın içine üç tane kiprik yapıyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bir sık iğnesiyle üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. üç oldu. Diğer yuvaya girdim. Bir sık iğnesi tekrar devam ediyorum. iki, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. üç oldu. Diğer hemen yuvama geçtim. üç, dört, beş, altı zincir. Buraya da üç tane yapıp bitiriyorum. altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Bir zincir çektim. İpimi burada hemen kestim. Öyle çiçeğimizi de yaptık. Şöyle göstereyim. Yapımı da çok kolay. Çok zevkli ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim tekrar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.